Allah kulunu seçtiğinde hayatındaki bazı şeyler değişmeye başlar. Fark edersin ya da etmezsin. Ama görünmeyen bir el seni çeker, seni yönlendirir, seni saklar. Çünkü Allah dilediğini korur, dilediğini yüceltir. İşte o anda sen sıradan biri olmaktan çıkarsın. Kimi zaman sana en yakın bildiklerinin sözleri keskin bir bıçak gibi olur. Kimi zaman dost sandıkların yüzünü döner. Ama unutma, bu bir kayıp değildir. Aslında bu Allah'ın seni yükseltmek için aldığı bir tedbirdir. Çünkü Allah seni seçtiyse seni senin en yakının sandıklarının oyunundan bile korur. Bakarsın kalbin sebepsiz daralır, bazı insanlardan uzaklaşmak istersin, bazı ortamlar sana yabancı gelir. Oysa bu yabancılık aslında bir rahmettir. Çünkü Allah kalbine işaret eder, yollarını daraltır ki sen asıl genişliği onda bulasın. Ve bil ki senin kulağına fısıldanan şeyler boşuna değildir. Rabbini daha çok anmaya başladığında tesadüf sandıkların artmaya başlar. Karşına çıkan her engel aslında senin için bir koruma kalkanıdır. O kullarını bazen uzaklaştırarak korur, bazen yalnız bırakarak güçlendirir, bazen de düşmanlarını sana hizmet ettirerek seni yüceltir. Şimdi eğer Allah'ın seni seçtiğinde nasıl koruduğunu öğrenmek istiyorsan, kulağını aç ve beni sonuna kadar dinle. Çünkü birazdan anlatacaklarım seni kendi hayatında görmediğin işaretleri fark etmeye götürecek. Ve belki de anlayacaksın. Allah seni seçtiyse aslında senden gizlenmiş çok büyük bir sır vardır. 1. Allah seni yakınlarından korur. İnsanın en çok güven duyduğu, sırlarını açtığı, kalbini hiç çekinmeden emanet ettiği yer genellikle en yakın çevresidir. Aile, dostlar, kardeşler, yol arkadaşları, kalbine en çok yaklaşan da seni en kolay incitebilen de onlardır. Bu yüzden Allah bir kulunu seçtiğinde ilk işaret olarak onu en yakınının zararından saklar. Çünkü en büyük imtihan çoğu zaman insanın en yakınından gelir. Düşün, Rabbimiz kitabında defalarca insanların birbirine karşı sınandığını söyler. Sevdiğin kişi senin için bir imtihan olabilir. En güvendiğin dost aslında seni kendi yolundan çevirmeye çalışabilir. Allah seni seçtiğinde işte burada devreye girer. Seni en yakınının tuzağından, kıskançlığından, fitnesinden ve kalbine ekebileceği şüpheden korur. Bazen bu koruma senin ruhuna sessizce düşen bir huzursuzlukla gelir.
Kalbin daralır, sebepsiz yere onlardan uzaklaşmak istersin. Oysa bu uzaklaşma aslında rahmettir. Çünkü Allah seni senin göremediğin tehlikelerden çekip alır. Bazen de koruma çok daha açık bir şekilde olur. Bir plan yapılır, senin hakkında sözler söylenir, senin ayağın kaydırılmak istenir. Ama sen fark etmeden yollar kapanır, konuşmalar boşa çıkar, hesaplar tersine döner. İşte bu noktada anlamalısın ki seni görünmez bir el tutmaktadır. Çünkü Allah kulunu kendi yakınlarının kıskançlığından ve düşmanlığından korumazsa, onun kalbi kırılır, ruhu zedelenir, yolunu kaybeder. Senin yolunu kaybetmemen için seni çekip çıkarır. İnsan kimi zaman bu korunmayı yalnızlık gibi zanneder. Neden herkes benden uzaklaşıyor? Neden dostum dediğim yüzünü dönüyor? Neden ailem beni anlamıyor diye sorar. Oysa bu soruların ardında gizli bir sır vardır. Allah seni seçtiğinde kalbini kendine bağlamak için seni insanlardan ayırır. Çünkü eğer sürekli insanlara yaslanırsan ona yaslanmayı unutursun. İnsanların desteğini keser ki sen yalnızca ona yönelesin. Bu işareti gören kul şunu fark eder. Aslında yaşadığı hayal kırıklıkları, terk edilişler, dost bildiğinin sırt çevirmesi kayıp değilmiş, bir korumaymış. Rabbimiz buyurur ki, onların tuzakları sana zarar veremez. Çünkü Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. İşte bu ilahi koruma kulun hayatında görünmez bir kalkandır. Senin anlamadığın noktalarda Allah sana yardım eder, senin göremediğin tehlikelerden seni uzaklaştırır. Bazen bu koruma çok acı gelir, çünkü en çok sevdiklerinin senden kopması kolay değildir. Ama bil ki Allah'ın seçtiği kul için bu acının ardında büyük bir rahmet vardır. İnsanlardan kopan Allah'a bağlanır. Yakınlarının fitnesinden kurtulan Allah'ın dostluğunu bulur ve asıl yakınlık aslında onunla olan yakınlıktır. Çünkü o kuluna şah damarından daha yakındır. Senin hayatında da bu işareti görmüş olabilirsin. Belki çok güvendiğin bir arkadaşın seni yarı yolda bıraktı. Belki aile içinde seni sürekli küçümseyenler oldu. Belki kardeşin dediğin kişi kalbine hançer vurdu. O anlarda neden diye sordun. Ama şimdi anla. Allah seni seçtiyse seni onların gölgesinden çıkarıp kendi nurunun altına almıştır. Çünkü o bilir, senin kalbin çok daha büyük bir hakikate hazırlanıyor. İşte bu yüzden birinci işaret budur. Allah seni en yakınının zararından korur. Sen bunu bazen yalnızlık sanırsın, bazen haksızlık, bazen terk ediliş. Oysa bu ilahi bir korumadır.
Seni seçen Rabbin, seni sana en yakın görünenlerin bile kötülüğünden saklamasıdır. Ve bu işaret sana yolunun sıradan olmadığını anlatır. Çünkü Allah seni seçtiyse seni önce çevrenden sonra da nefsinden korumaya başlar. 2. Allah seni görünmeyen tehlikelerden korur. Allah bir kulunu seçtiğinde onun hayatındaki korumaları kat kat artırır. Birinci işaret en yakınındakilerin zararından korunmandı. İkinci işaret ise gözle göremediğin, farkına bile varmadığın tehlikelerden korunmandır. Çünkü insanın gözü sınırlıdır, kulağı işitmede zayıftır, aklı ise çoğu şeyi kavramakta eksiktir. Ama Allah'ın ilmi her şeyi kuşatır. O, senin göremediğini görür, bilmediğini bilir, fark edemediğini sana fark ettirmeden önler. Hayatına dönüp bakarsan bunun işaretlerini görebilirsin. Belki yola çıkacaktın, ani bir sebeple çıkamadın ve sonra o yolda kaza olduğunu öğrendin. Belki çok istediğin bir iş, bir fırsat. Elinden kaçtı ama sonradan anladın ki o yol senin için hayırlı değilmiş. Belki bir insanla bağ kurmaya niyetlendin ama bir türlü yakınlaşamadın. Sonra öğrendin ki kalbinde kötülük taşıyormuş. İşte bu görünmeyen korumaların işaretidir. Allah seni seçtiğinde sana zarar verecek şeyleri daha sen fark etmeden önüne bir perde koyar, yolunu değiştirir, seni geri çevirir. İnsan bazen bu korunmayı anlamakta zorlanır. Çünkü gönlü bir şeye çok bağlanır. İstediği olmazsa üzülür, gecelerce neden olmadı diye içini yakar. Oysa kul bilmiyor ki aslında o şey onun için bir ateşmiş. Allah kulunu ateşe atmaz, onu kendi iradesinden daha çok sever, onun aklının göremediğini görür. Bu yüzden kalbine hayal kırıklığı gibi gelen şey aslında rahmettir. Rabbimiz buyurur ki, sizin hoşlanmadığınız bir şeyde hayır, hoşlandığınız bir şeyde şer olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. İşte bu ayet ikinci işaretin özüdür. Sen bilmezsin, O bilir. Sen sadece görünene göre hükmedersin, O ise görünmeyeni de kuşatır. Sen bir kapının kapanmasını kayıp sanırsın. O ise sana yeni bir kapı açmak için o kapıyı kapatır. Allah'ın seçtiği kul işte böyle korunur. Farkında bile olmadan binlerce küçük ayrıntı onun lehine işler. Kalbine düşen küçük bir huzursuzlukla bazı ortamlardan uzak durur. İçinde beliren sebepsiz bir korku ile bazı kararları erteler. Bir anda karşısına çıkan engel onu başka bir yola yönlendirir.
Ve sen bilmezsin ki bunların her biri ilahi bir korumanın işaretidir. Şunu bil ki Allah seni seçtiyse seni düşmanlarının planından da, şeytanın fısıltısından da, kendi nefsinin hırsından da korur. Çünkü senin kalbin ona adanmıştır. Sen ona yakınlaştıkça görünmez ordular seni kuşatır. Meleklerin koruması, ilahi kaderin ördüğü ağa görünmez bir kalkana dönüşür. Ve sen çoğu zaman bu korumanın farkına varmazsın. Ancak yıllar sonra dönüp baktığında dersin ki, eğer o gün şu olmamış olsa.